Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir sürü kutu var. Şurada kırk altı tane yazıyor ve burada da bir tane büyük kutumuz var arkadaşlar. Ve şu an kardeşimin hesabındayım. Bu tüm kutuları açacağız. İlk önce şuradan rahatsız etmeyi alalım. Ve bakalım şurada kaç karakter eksik diye. üç karakter eksik arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi çıkar diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce şu kupa yolundaki büyük kutuya başlayacağım. Bir. Edgar daha max olmadığı için arkadaşlar onun güç puanını verdi. Hemen şöyle küçük bir kutuyla başlayalım. Böyle yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar. kırk altın. Hemen şöyle Edgar'da bir seviye basalım arkadaşlar. Ama yedi seviye yapmayalım ki onun gecede çıkmasın. Belki karakter çıkar. Savaş kutularından böyle yavaş yavaş ilerleyelim arkadaşlar. Büyük kutudan kırk altı para geldi. İlk önce küçük küçük kutuyu açalım arkadaşlar. Şimdi büyük kutuyu başlayalım. otuz bir güç puanı daha geldi. Hemen şöyle büyük kutuyu açalım tekrardan. Ve mega kutumuza tıklayalım arkadaşlar. Bir yazdı. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Hemen şöyle büyük kutumuzu açalım. Şu ana kadar hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Güç puanı geldi tekrardan. Bu, bu büyük kutumuzu da açalım. Arkadaşlar ben bir tane karakter bekliyorum. Bir tane karakter çıksa güzel olur. Ve tekrardan altmış dokuz güç puanı geldi. Küçük kutumuzu da açalım. Tekrardan büyük kutumuzu açalım. Ve tekrardan bir yazdı. kırk üç güç puanı. Büyük ihtimalle arkadaşlar Edgar maxlanır. Şimdi büyük kutuyu açalım. Ve mega kutu geldi arkadaşlar. Tekrardan bir yazdı. Ve yüz kırk iki güç puanı. iki yüz jeton katlayıcı arkadaşlar. Hemen şu küçük kutumuzu da açalım. Edgar maxlanacak gibi duruyor.
Büyük kutumuzu açalım hemen. Ve şu ana kadar hiç iki yazmadı arkadaşlar. Güç puanlarını en son harcayacağız. Karakter çıkarsa diye. Tekrardan otuz dokuz güç puanı geldi. Ve şimdi tekrardan küçük kutu. Ve bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ve tekrardan bir yazdı. Ve mega kutuyu açalım. Ve tekrardan bir yazdı arkadaşlar. Şu ana kadar hiç karakter çıkmadı. Ama altı yüz jeton katlayıcı geldi arkadaşlar. Ve tekrardan bir. Savaş kutusunu da açalım. iki yüz jeton katlayıcı daha geldi. Bu büyük kutumuzu da açtık ve tekrardan bir geldi arkadaşlar. Paralar da hep yüksek yüksek geliyor. Şöyle tekrardan bir büyük kutuyu açalım. Ve arkadaşlar Edgar maxlanmış galiba. Daha Edgar da jeton katlayıcı jeton çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle büyük kutuyu açalım. Bu mega kutuyu da açıyoruz. Bakalım bundan bir şey çıkacak mı? Ve arkadaşlar tekrardan bir yazmadı. Nedense hiç karakter çıkmıyor şu an. Şöyle küçük kutuyu da açalım. İlk önce şu savaş kutusunu açalım. Ondan sonra bir de mega kutuya gelelim. Ve arkadaşlar yine bir şey çıkmadı. Hep jeton katlayıcı geliyor. Hemen şurada küçük savaş kutusunu açalım. Ve arkadaşlar bu büyük kutudan bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Ve arkadaşlar bayağı bir para geldi ama gene bir şey çıkmadı. Şu büyük kutuyu da açalım. Bu mega kutudan bir şey çıkacak gibi arkadaşlar. Buna basalım. Ve gene bir şey çıkmadı. Şu büyük kutumuza tekrardan tıklayalım. Hemen şu küçük kutumuzu da açalım arkadaşlar. Mega kutudan gene kalan bonus çıktı ve jeton katlayıcı. Ve son kutumuz arkadaşlar. Belki bundan bir şey çıkar. Ve arkadaşlar gene jeton katlayıcı. Bayağı bir jeton katlayıcı çıktı. Ama karakter çıkmadı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şuradaki kutuları da mı alsak?
Bu jeton katlayıcı kutularını da alalım arkadaşlar bence. Ve savaş kutusu veriyor arkadaşlar. Bayağı bir kötü aslında. Ama alalım. Gene kırk iki altın. Bir tane daha elli jeton var. Ve bir şey çıkmıyor şu ana kadar. Gene savaş kutusu arkadaşlar. Ve gene bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutu. Bunu da açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Oyun karakter vermedi. Şimdi hemen şurada bir çift hesaplaşma girelim. Haritaya bir bakalım arkadaşlar. Şöyle ben Spike seçeceğim arkadaşlar. Benim gerçek kendi hesabımda Spike yoktu. Onda da Spike varmış arkadaşlar. Spike'ı da deneyelim. Spike'ı bayağı seviyorum arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Hasar da bayağı fazla. Bayağı bir vurduk şu an. Ultim fullendi arkadaşlar. Ve arkadaşlar eli kaybettik. Şimdi ben başka bir karakter alacağım. Amber. Amber de bende yoktu arkadaşlar. Hiç denemedim. Bu yıldız gücünü seçelim. Bunu da bir deneyelim arkadaşlar. Mesafesi falan da bayağı iyi arkadaşlar. Hemen şöyle ben kutuyu alayım. Etraftaki. Hızlı hızlı. Bunun gadget'i arkadaşlar bizi hızlandırıyor. Ve ultimizi fırlıyor galiba. Hemen şöyle Piper'ı biz öldüremedik arkadaşlar. Ve Leon jetonumuzu çaldı.
Ve arkadaşlar bizim Mortis ikisini de öldürecek gibi duruyor. Leon'u öldürdü. Ve arkadaşlar bizim Mortis ikisini de öldürdü. Şu an üç takım var. Büyük ihtimalle birinci oluruz diye düşünüyorum. Hemen şöyle şu çalılıkları bir yakalım. Birisi gelirse arkadaşlar ben direkt bu çalılıkları yakacağım. Hemen şöyle arkadaşlar. Bunların süresi var mı bilmiyorum. Ama ben bunun içinde dolaşacağım arkadaşlar. Bunun içine gelen direkt yanar arkadaşlar. Bunun içinde dolaşacağım. Ve son iki takım. Ve arkadaşlar bizim Mortis onu da öldürdü. Ve arkadaşlar birinci olduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmaysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.